Güzel. Tanıyorum. Ama hiç öyle his... Ha, bunu nasıl yap?
Artık senin gibi dövüşme zamanı geldi.
Öyle mi? Mümkün yok. Takılalım. Sorun yok. Tamam, belki biraz sorun olabilir.
Aa, evet.
Gitme zamanı. Gitmemiz gerek demedin mi?
İçinde bulunduğum durumda bence bu işimi görecektir.
Çamur ateş! Elmas kafa!
İmha işlemi durduruldu.
Ultimate Çamur Ateş!
Ultimate insana zor.
Bir Omnitrix mi?
Yeni Omnitrix. Altı yıl önce eskisini verdiğinden beri.
Torozor diyorum.
Hakkından gelecek kişi...
Buz kertenkele.
Hey, nasıl yaptın bunu? Nesin sen böyle?
Seni bulmak için geldim.
Formangasor. Atomic X.